Davutoğlu'nu Yüce Divan'da yargılayalım. Bunu bütün şehitler, bütün gazilerimiz, bütün şehit aileleri adına ben söylüyorum. Türk milleti adına söylüyorum. Davutoğlu Yüce Divan'da yargılansın. İhanetten yargılansın. Yani cümlelerin her birisi falso. Bana diyor Beşar Esad geldi diyor. Ya bak diyor burası diyor şey. Kuzey Irak'ta işte bu PKK, MKK bak benim Rojava bölgesi, bir de Rojava diyor. Bak Rojava hani o bile şey. Bir de diyor PKK, Suriye Kürtler demiyor. PKK'ya operasyon yapalım diyor.
PKK
Beşar Esad Türkiye, Suriye birlikte operasyon yapalım, şunları bitirelim diyor. Kesin bir dille karşı çıktım diyor adam. Niyeymiş?
Türk
Türk-Kürt çatışması. Şimdi sen Davutoğlu nesin necisin ben bilmiyorum da köyünden keşke çıkmasaydın. 2015'teki yaş kararlarında MİT raporlarına rağmen FETÖ'cüleri terfi ettiren arkadaşımız. Büyük insan. Şimdi Davutoğlu'nu şeye göndermeyen de ihanetin içerisindedir. Yüce Divan'a. Hukuk konuşalım. Hem de uluslararası hukuk konuşalım. Madem siz Türk hukukunu dikkate almıyorsanız uluslararası hukuk konuşalım. PKK uluslararası camiada terör örgütü olarak kabul ediliyor. Ve bu adamlar, bu terör örgütü bize saldırıyor. Senin görevin bunları yok etmek. Adam kesin dille reddettim diyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmakla görevli bir örgütün yıkılması, yok edilmesi için verilen teklifi gururla asla böyle bir şey yapmadım. Hani böyle kesinlikle reddettim diyor. Böyle bir şey olmaz dedim diyor. İhanete bak, ihanete ya. Ya şöyle böyle bir ihanet olabilir mi ya? La PKK ya. Barış da yapmıyorsun, onu da yapmıyorsun, bunu da yapmıyorsun. PKK seni öldürüyor. O tarihten itibaren Beşar Esad'ın bu teklifi yaptığı günden itibaren bütün şehitlerimizin kanı senin elindedir. Senin pis elindedir Davutoğlu. Bizim için mücadele veren şehitlerimizin ve gazilerimizin kanları senin elindedir. Senin pis ellerindedir Davutoğlu. Bir de adama dedi ki bu Davutoğlu. Yıllarca diyor PKK'yı destekledi. PKK'nın orada büyümesi için Beşar Esad zaten çok büyük işler yaptı. Ya adam öldürelim demiş. Adam öldürelim demiş. Biz de zannediyoruz Suriye operasyona sıcak bakmıyor. Biz de zannediyoruz İran operasyona sıcak bakmıyor. Biz de zannediyoruz Irak operasyona sıcak bakmıyor. Ya adamlar sana teklif etmiş. Kesin bir dille reddettim. Bir de böyle artist. Kesin bir dille reddettim. Ya sen kimsin ya? Türk milletini öldüren, benim evlatlarımı öldüren, Mehmetçiğimi şehit eden bu namussuzlara karşı bir iki devlet operasyon yapacak ve sen buna kesin bir dille reddediyorsun. Ya sen kimsin? Hangi Kürt adına konuşuyorsun? Yani Türk Silahlı Kuvvetleri niye operasyon yaptı kardeşim? Türk-Kürt çatışması için mi yaptı? Yani sen şunu mu söylüyorsun? İhanet mi yaptı Türk Silahlı Kuvvetleri? Genelkurmay, Milli İstihbarat Teşkilatı, Milli İstihbarat Teşkilatımızda onlarca şehit var. Kimsenin bilmediği. Sen ne diyorsun mesela Davutoğlu? Şey mi diyorsun? Milli İstihbarat Teşkilatı bu ülkede Türk-Kürt çatışması mı çıkartıyor diyorsun? Türk Silahlı Kuvvetleri bu ülkede Türk-Türk çatışması mı çıkartıyor diyorsun? Jandarma Genel Komutanlığı ya da Emniyet Genel Müdürlüğü, bütün bu onurlu bizim kurumlarımız İç savaş mı çıkartmaya çalışıyor diyorsun. O zaman niye savaştık biz abi bunlarla? Niye silah gösterdik? Gel buyur kardeşim istediğini yap derdik. Ben tarihte var ya bak böyle bir itirafı ben duymadım ya. Bak gerçekten söylüyorum. Samimi söylüyorum. Böyle bir itiraf olamaz. Davutoğlu'nun bu açıklaması Yüce Divan. Şu an topla, şu an evinden alınması lazım. Operasyonu bu adama yap. Derhal bu adamı alın. Vekillik mi mekillik mi bir dakikada çıkar. Bu adamı derhal alın abi. Bu adamı derhal bütün şehitlerimizin o tarihten itibaren 20 yıldır gelen şehitlerin hepsinin sorumlusu sensin. Talimatı Davutoğlu vermiş. 20 yaşındaki kahraman çocuk toprak altında. Niye? Sen operasyon yapmadın diye. Niye? Türk-Kürt çatışması olmasın diye. Nasıl bir ihanet? Nasıl bir ihanet? Beryansın TV her gün bundan sonra şunu söyleyecek abi. Davutoğlu'nu Yüce Divan'da yargılatana kadar Beryansın TV bu adamın peşini bırakmayacak. Orada milyonlarca insanın ölümüne sebep oldunuz. Irak'ta hakeza öyle yaptınız. Irak'taki bizim Türkmenlerimizi Şii Sünni diye ayırdınız. Şimdi geldiniz. Paramparça ettiniz bütün coğrafyaları. Clinton'la beraber çak yaptınız. Libya'da on binlerce insanın ölümüne neden olan NATO kararını çıkarttınız. İhanetin her türlüsünü yaptınız. Fethullahçıları terfi ettirdiniz. Fethullahçıları Dışişleri Bakanlığı'nı Fethullahçılara teslim ettiniz. Feridun Sinirlioğlu ABD'nin en güvendiği adamlardan bir de Naci Koru, Fehmi Koru'nun abisi. Fehmi Koru'nun abisini müsteşar yaptın sen. Bir sürü Fethullahçıyı Dışişleri Bakanlığı'na aldın. Sen gittikten sonra temizlenene kadar canı çıktı Dışişleri Bakanlığı'nın Fethullahçıları. Zaten bir kere kurumlara Fethullahçı almakla ihanet ettin. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın raporlarına rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin terfi sıralamalarında Fethullahçıları terfi ettirdin. Yetmedi, Irak'ı parçalattın. Yetmedi, Suriye'de Müslümanları katlettiniz. Libya'da Müslümanları katlettiniz. Bir de üzerine PKK'nın benim askerime, benim polisime kurşun atan PKK'nın yok edilmesine karşı çıktınız, öyle mi? Abi Abdullah Öcalan çıksın, Ahmet Davutoğlu içeri girsin. Bak Ahmet Davutoğlu Abdullah Öcalan'dan suçludur.